1942 yılına Almanya'nın Münih şehrine uçuyoruz sevgili arkadaşlar. Beyazlar Gostas Siyahlar Alexander Alekhine. E4 E5, at F3 at C6, fil B5, İspanyol açılışı, A6, fil A4, at F6 kısa rok, fil E7, kale 1 açılışın temel hamleleri geliyor. B5, fil B3 gerçekten inanılmaz bir maç. Özellikle 24. hamleyi bakalım hanginiz bulacaksınız. D6 beyazlar C3'e devam ediyor. Amaç müsait bir zamanda D4 sürmek. Çünkü C3 sürmeden D4 sürdüğümüz zaman siyahlar buradaki piyonu alırdı. Ve biz atla aldığımız zaman da C5 C4 ile buradaki fili düşürebilir. Bu sebeple C3'e devam ediyor. Yani şöyle söylüyorum. Bakın at D4, at D4, E alır D4, vezir alır D4 ve C5 C4 sürüşü var sevgili arkadaşlar. Bu sebeple direkt D4 süremiyoruz. C3 kısa rok. Devam edelim. H3, at A5. Siyahlar tabii ki şah kanından, vezir kanından gelmek isteyecek. Fil C2 C5. Beyazlar D4 sürmüş. Müsait bir zamanda merkezi kontrol etmek gayet makul. Vezir C7, at B D2 ve at C6. Buradaki at C6 tercihini biraz konuşabiliriz. Çünkü bakın at C6'ya beyazlar D5 sürmüş. Çünkü beyazın ana amacı merkezi kapatıp, ya tabii her konum için geçerli değil ama bu konuda merkezi kapatıp bakın şah kanadına taşları boşu boşuna dizmedi. Şah kanadındaki taşlarla birlikte bir atak düzenlemek istiyor. Siyahlarla oynarken vezir kanadının açık kalması bizim için avantaj olur arkadaşlar. Bu sebeple bir tane bunu almak lazım. C alır D4 almak lazım. C alır D4'e şimdi fil D7 olabilir ya da şimdi at C6 çok daha makul. Çünkü artık beyazlar D5 sürerse bu at geri gitmek zorunda değil. B4 ileri doğru atak yapabilir. Bakın C2'ye saldırı var. Hem vezirle hem de atla. Fili kaçtığınız zaman da A5 gibi bir sürüş var. A5'in mantığı hem burada alan kazanmak hem de bu atı A6'ya aktarmak A3 sürüşünden sonra ve C5'e aktararak bu şekilde hem vezir kanadına hem de merkezde bir saldırı yapabilmek. Yani karşı oyunu ortaya koyabilmek. Ancak oyunumuzda at C6 oynanmış arkadaşlar. Bakın D5'e at A5 geri gidiyor. Ve beyazlar at F1 buradan saldırı devam diyor. Fil D7 ve beyazlar artık diyor ki ben harekete geçmeyeyim ve G4'ü yapıştırıyor. Arkadaşlar herkes burada durdursun ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. 15. hamle siyah bu konuda ne oynamış olabilir? Beyazın şah kanından geleceği açık. Bu sebeple genellikle bunu engellemek adına H6 sürüşü makul gözüküyor. Yani G5'i engellemek adına. Ben de bu konuda büyük ihtimalle H6 tercih yapardım gibime geliyor. Da belki at E8, G6, at G7 tercih ederdim gibime geliyor. Ancak Alexander Alekhine senden mi korkacağım diyor ve H5 sürüyor sevgili dostlar. HP ile birlikte H5 konuşamadım. H5 ile birlikte bakın buradaki beyaz piyonlara filin saldırısının ne kadar değerli olduğunu görüyoruz. Çünkü mesela G alır H5 almak dert. Yani hem H3 boşta hem H5 gidecek, sıkıntı. Bunlarla uğraşmamak adına at H2 çekmiş beyazlar. Hem G4'ü atla koruyor, hem vezirle koruyor, hem de F piyonunu açtı. Yani G4 piyonu üzerindeki baskıyı kırmış oldu. Siyahlar bu baskıyı devam ediyor arkadaşlar. Vezir C8 ve artık siyahlar 4 ile saldırıyor. Bakın 1, 2, 3, 4 ile saldırıyor. Beyazlar 3 ile savunuyor. Buradaki baskıya daha fazla direnemeyen beyazlar G5 sürüyor sevgili arkadaşlar. At H7 gelinmiş ve H4. Tabii hepiniz büyük ihtimalle bu konumda şunu soracak. Hani H7'de at var, niye burada G6 oynamıyoruz? Arkadaşlar G6 makul bir hamle gibi gözüküyor ama genellikle G6 sürülen konumlarda E6'yı taş sokabilirsiniz ya da G hattında bir kaleniz olur.
Burada piyon fedasına karşı bir karşı oyununuz oluyor ya da G6'yı atla alıyorsunuz ama burada bir karşı oyun olmadığı için siyahlar F alır G6 aldıktan sonra elimizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok elimizde. Yani ne yapacağız? Şah H1 falan mı oynayacağız? F2'ler boşta, fil H3 boşta, her şey boşta. At G5 falan da oynayabiliyor. Yani gerçekten çok sıkıntılı bir konum. O yüzden H4 devam ediyor beyazlar. Arkadaşlar siyahlardan bir tane G6 hamlesi durdurmaya yönelik ve beyazlardan bu sefer şık bir hamle geliyor. 19. hamledeyiz. Videoyu durdurup mutlaka düşünün. Beyazlar bu konumda F4 oynuyor sevgili dostlar. F4 ünlem. Niye F4 ünlem diye soracaksınız. Sakince beklerseniz, örnek veriyorum B3 gibi hamle imza atarsanız siyahlar hemen F6 geliyor ve burayı parçalıyor. Siz G alır F6 almaya devam ederseniz F alır F6, H4'ü kim savunacak? İyi akşamlar herkese. H4'ü savunmanın imkanı yok arkadaşlar. Yani kale E3 falan gelip bir şey yapabiliyor. Hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. At H3'e de at G3'e de fil H4. İyi akşamlar herkese. O yüzden buradaki F6 hamlesi çok hızlı geldiği için ve beyazın da kaybedecek zaman olmadığı için hemen F4 oynuyor. E alır F4 ve burada beyazlarda enteresan bir tercih. Ben diyor sürmeye devam ediyorum. E5. Evet, E5 de çok ilginç. Konum oldukça karıştı. Burada normalde beklenilen hamle fil F4 arkadaşlar. Fil F4 devam edilmeliydi. Büyük ihtimalle F6'dan çekinildi ama F6'ya şimdi E5 çok kuvvetliydi arkadaşlar. Bakın F alır G6 gibi bir hamleye imza atarsa E alır D6 var. Şimdi G alır F4 gibi bir hamleye imza atarsa kale alır E7 var. Şimdi bu sefer beyaz saldırıya geçti arkadaşlar. Bir sürü fikir var. Mesela örnek veriyorum kale F7 ile burada 7. yatayda kalenin gücü kesilmeye çalışsın. G6'daki piyon gitti. Kale E7 alınmaya çalışılsın arkadaşlar. D alır E7. D6 sürüşü var. Vezir H5 sürüşü var. Vezir H7'ler var. Konum çok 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 ve çok kötü arkadaşlar. Bu sebeple bakın önce F alır F4 sonra E5 daha kuvvetli ama direkt E5 tercih ediyor. Direkt E5'in sıkıntısını şimdi göreceğiz arkadaşlar. Siyahlar burada C2'deki filin buradaki bakışını kesmek adına hemen fil F5 ortaya koyuyor. Ve beyazlar sürmeye devam ediyor. E6. E6 yerine de bakın hala fil F4 seçeneği vardı. E6 oynuyor arkadaşlar ve şimdi bu konumda Alexander Alekhine daha fazla ben bu piyonla uğraşmak istemiyorum diyor ve F alır E6 alıyor. F alır E6 hamlesi F alır F5. Tabii ki çok fazla hamle seçeneğimiz var. Yani bu konumda niye mesela D alır E6 almıyoruz? Böyle bir soruyla soru gelebilirsiniz. Bunu arkadaşlar at C4 gibi bir hamle var. Burada hani küçümsenen at birden oyuna dahil oluyor. Bakın C4 karesine geliyor. Oradan E5'e gidecek. Oradan önemli kareleri kontrol edecek arkadaşlar. Burada hani beyazın elinde bir şey kalmadı açıkçası. Bir tane E6'da piyon var. Ne yapacağız? Yani vezir D5 mi geleceğiz? Çok yapabilecek bir hamle seçeneğimiz kalmadı arkadaşlar. Beyazın taşlı oyuna girmiyor çünkü. Hani vezir D5 gelip hani piyonu sürmeye çalışacağız diyeceğim de buradaki filde sıkıntı var. Yani bu fil buraya baktığı için. Mesela bunu alıp atıyorum G ile alındığı zaman vezir D5 falan olabilir ama G ile de almayacak, kale ile alacak arkadaş ki oyunumuzda da yanılmıyorsam evet bu tarz devam edildi. Fil F5 almış beyazlar D6 yerine önce. Kale alır E5, F5. Buna beyazın önemli hamlesi şimdi geliyor. Kale alır E6 arkadaşlar. Bakın piyon almak değil, kaleyle almanız lazım.
Siz saldırı yaparken özellikle madem bu kadar agresif oynadınız, E hattını yararlanmak istiyorsunuz, G hattına zayıflık yarattınız, E hattına zayıflık yarattınız. Bu zayıflıkları kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Süs olsun diye zayıflık yaratılmaz. Kale E6 alacağız ki bakın G6'ya saldırı yapacağız. Bu konumda Alexander Alekhine Şah F7 oynuyor arkadaşlar. Çünkü E diye bir saldırı var ve video thumbnail'inde evet 24. hamle soru işareti yazıyor ve o hamledeyiz. Herkes videoyu durdursun ve beyazın bu konumda yaptığı hamleyi bulmaya çalışsın sevgili dostlar. Evet, burada Gosta, benim adım Gosta diyor ve at G4 koyuyor sevgili arkadaşlar. İnanılmaz bir hamle gibi gözüken ne olduğu, yani ne olduğunu anlamak hemen yani kolay olmayan bir hamle at G4 hamlesi. Ne alaka diyeceksiniz bu hamle için ama alaka şu arkadaşlar. E6 karesindeki kale G6'ya baktığı için ve burada G6 ve H5'te iki tane er olduğu için bu erleri boşaltmak istiyor hızlı bir şekilde beyazlar. Burada tabii ki bakın oyun başından beri fil F4 niye almıyorsun dostum? Videonun başlığı çıktı. Fil F4 niye almıyorsun dostum? Bu kadar korkmaya gerek yok F4 piyonundan ya. Kale alır F4. Yani buradan diyeceksiniz ki fil F4 kale alır F4 ne alaka diyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir alaka var. Bakın vezir D2 geliyor burada beyazlar. Şimdi kaleyi nereye oynayacaksınız? Kale oynayacak bir yer var mı? Ben yani A4'e falan belki gidebilirsiniz. F5'e gidebilirsiniz. Buna şimdi at G3 var arkadaşlar. Yani bir tane fil feda etti gibi gözüküyor ama kaleyi alacağız. Kaleyi aldıktan sonra piyonumuzun önü açık. Ek olarak F6 da açık. Bakın bu kaleyi öne sokacağız F1'den. Yani agresif oynuyorsak tam agresif oynamamız lazım. Öyle çekingen agresiflik olmaz. Şimdi fil F4 almayıp at G4 gibi bir hamle imza atıyor Gosta. Diyor ki ben atımı feda edeceğim. Piyonlarımı süreceğim. Peki diyor Alexander Alekhine. H alır G4. Şimdi H5 sürüşü geliyor. Eğer böyle alırsa G6 süreceğim. Diyor ki bunda da zaten çok elle tutulur bir şey elde edilmiyor aslında. Ne kadar güzel gözükse de. Mesela şöyle örnek vereyim. Burada H5 sürüşüne at F8 gelmiş Alexander Alekhine. Tam bir savunma dahisi. H5'e böyle almış olsaydık arkadaşlar. Şimdi G6 oynanacaktı. Şah G8, GH7. Yani burada atı geri aldı gibi düşünebilirsiniz. Ya da burada bakın çok daha iyi olan hamle şuydu aslında beyazın. Vezir D3 gibi bir hamle var arkadaşlar. Bu kale nereye gidecek? Kale G5 gibi bir hamle imza atarsanız vezir H7 şah var. Herhangi bir yere giderseniz de kale 7, bakın vezir F7'den mat tehdidi var. Vezir F5'te tutmaya çalışırsanız da fil F4 gibi bir hamle var arkadaşlar. Vezir alır H7, kale alır H7, hem D6'ya saldırır hem G5'e saldırır hem de taş oynuyor zaten beyazlar. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama şunu söylemeye çalışıyorum. Beyaz kaledeki zayıflık dolayısıyla G alır H5 alamayıp at F8 geliyor Alexander Alekhine. H alır G6, at alır G6 ve vezir C2 F5'e saldırıyor. Şimdi arkadaşlar burada at H4 de kaleyi savunmaya devam ediyor Alexander Alekhine ve artık fil F4. 28. hamleye kadar aklın neredeydi Gosta? Videomuzun başlığı bu olmalı bence.
28. hamleye kadar niye fil F4 almadın? Şimdi fil F4 alıyor. Arkadaşlar fil F4'e bakın siyahlar vezir A8 oynamış. Kale F4 gibi bir hamle yapılsaydı ne olur diye sorarsanız, yani bu fil alınırsa vezir A7 şah var arkadaşlar. Şah F8'e kale alır E7 var. Vezir G7'den mat etti var. Bu matı tutmak için at F5 oynarsanız vezir F7, herkese iyi akşamlar var. Yine mat oluyor. Tüm bu sebeplerle fil F4'e fil F4 alamıyor. Kale F4 alamıyor siyahlar. Vezir A8 oynamış. Şimdi vezir E4 baskıya devam diyor ama fil G5, siyahlar artık piyonları toplamaya başlıyor. Fil alır G5 ve at F3 şah. Hemen acele etmiyorum, almıyorum diyor. Çünkü kale alır G5 gibi bir hamle imza atarsanız kale 7 şah var. Şah F8 gibi bir hamle imza atarsanız hiçbir şey yok. Yani hepsi kazanıyordu arkadaşlar. Şundan çekindi büyük ihtimalle. Kale H7 gibi bir hamle var. Hem vezire saldırı hem de ata saldırı var. Bununla çok uğraşmak istemiyorum. Mesela şimdi vezir F6 gibi bir hamle imza atarsa da bu sefer kale H4 var. Yani yine siyah kazanç bence. Ama bunlarla uğraşmak istemiyor arkadaşlar siyah. O yüzden öncelikle burada at F3 şah çekiyor. Şah F2, şimdi kale G5 alıyor ve böylece her şey birbirini koruyor olmuş oldu. Kale 7 şah çekiyor Ghost'a. Şah F8, vezir E6, F7'den mat eder miyim diye bakıyor ama bu sefer Alexander Alekhine saldırı sırası bana geçti diyor. Vezir H4 şahla hemen devam ediyor. Şah G2, vezir H3, bir şah daha. Şah F2'ye G3, bir şah daha arkadaşlar. Akın akın geliyor siyah taşlar. Şimdi şah F3, başka hamle şansınız yok arkadaşlar. Atla alamıyorsunuz. Şah F3'ü bu sefer F5'ten şah çekiyor. Kale F5 şah ve şahın gidebileceği hiçbir yer yok. Şah mutlaka E hattına gitmek zorunda. Buna da kale E5 şah çekiyor ve veziri kazanıyor Alexander Alekhine. Burada yapacak hamlesi kalmayan Ghost'u terk etmek durumunda kalıyor. Vezir E5 alırsanız arkadaşlar siyahlar basitçe hiç kasmaya gerek kalmadan yani D5 alıyor zaten. Şu an vezir önde kaldı. Yani kaleye karşı vezir ama buradaki piyon da zaten oldukça kuvvetli. H4 ile oynayabilir. Bu sebeple beyazlar terk ediyor arkadaşlar. İlk yani 2 gün önce koyduğumuz videoda üçlü savunma demiştik. Pereira görevden alındı. Kur yorum yapmıştık. Kurda da bir yani %30 %40'lık bir düşüş oldu arkadaşlar. Gerçekten enteresan uğur getirdi video. Umarım hepimizin keyifleri gün geçtikçe daha iyi noktaya varır diye umuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kaçta kaç yaptığınızı aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.